Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Başlat.
Ben Bera, bugün sizlerle CSGO oynuyoruz. Abi Pelego Fort map'indeyiz. Abi bu kim? Bir dakika abi ya, silah değiştirirken öldüm.
<laughs>
Ha bu kim? Ya bir öldüremedim şu botu ya. Yine mi ölmedi? Abi bu kim? Bu kim? Bu kim? Ya bu kim? Ha, çok korktum.
Ben de. <laughs>
Bot 1 yazıyor ama.
Evet, onun yerine oynuyordum.
Ya ha, sende isim yazmıyor mu? Bot Bera.
Sen başladın mı videoya?
Evet. Ha, başladım abi. Niye abi diyorum anlamıyorum ben. Halbuki doğum tarihi olarak senden daha üstünüm değil mi? Daha büyüğüm doğum tarihinde. Bir kere.
Ayları şimdi hesaba katma yani burada bak Beracığım.
Ama sonuçta yani ben daha büyüğüm. Doğum tarihi olarak.
Abi.
Abi. Şimdi sen görürsün abini.
Ah! Ah! Daha tuş takıldı. Botlar bir
Sen neredesin? Neredesin?
tek tek atamadık seninle ya botlar yüzünden.
Ya sen kursan az. Ya arkadaşlar benim komut şeyim gitti. Nasıl geri getireceğim ben? Ya sildiğim için CSGO'yu işte şey attık. Format attık. İşte CSGO silindi öyle olunca da işte. Ama şimdi nasıl şey geri yükledim, nasıl komut şeyini yapıyorduk hatırlamıyorum. Onu yap.
Bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Aynen. Cihan'ın kanalı TG Cihan Aybek, benim kanalımda TG Bera.
Abi keskin nişancılık yapacaktım. Aa!
Abi
Abi adam panel vurdu ya.
aynen, ben az önce panel vurdum sana. Abi yeni gördüm ben onu. Az önce sağ köşede gördüm. Ha sen bittin oğlum, sen bittin. Abi nasıl oldu?
Neredesin lan?
Az önce sana...
Aha.
O değilim ben, o değilim.
Bu adam nerede lan?
Sonuçta Bera bu yani. Her an ortaya çıkabilir yani. Her şey olabilir yani hayat.
Oğlum güvenemiyorum ben sana.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Botmuş lan o.
Güvenme zaten.
Lan neredesin? Abi.
Hayat bu. Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Abi. Abi.
Afgan Razılı.
Caps Lock'a basmışım CTRL yerine.
<laughs> Allah'ım. Allah'ım ya.
Lan 0 kill gösteriyor. O kadar öldürdüm lan.
Botken öldürdüğünden olabilir. Yo, 2 kill gösteriyor.
Ben teröristim.
Ben tabii isteyeyim yani.
Abi başka takım mı var?
Ben her zaman size olurum demek istedim.
Yani Beracım olmuyor burada yani. Lan.
Kim bana vurdu az önce?
Lan. Bir dakika bir dakika.
Kelleni uçuracaktım. Abi niye hareket ettin? Senin kafan gitmişti ha. Botmuş ya.
Hani oğlum.
Az önce o botun kellesi gitmişti, hareket etti. Sen neredesin?
Her yerde olabilirim. Arkanda bile.
Ya map diye bir şey var oğlum.
Allah belanı vermesin.
Gördüm seni. Abi ben öldürecektim onu ya abi ya.
Nereden nereden vurdun?
Ben vurmadım. Bot vurdu.
<laughs>
Ben öldürecektim, bot vurdu.
Kill çordu bot. Şok şok şok. Botlar kill çordu.
Ha bu arada abi ben de facecam'i artık Action'dan çektiğim için, Camtasia'dan çekmediğim için arkayı ben de green screen'i kaldırdım.
Güzel. Ne diyeyim lan?
Çünkü full screen'lerde Camtasia olmuyor arkadaşlar. Öyle olunca da ben de Action'dan çekiyorum.
Ah. Ah. Ah.
Aa, mouse gitti. Heh, geldi. Az önce arkadaşlar, yani şahitsiniz, az önce kımıldayamadım. Kımıldadım da mouse kımıldatamadım.
Neredesin lan? Abi düştüm.
Aynı soruyu sana ben sorabilir miyim? Arkadaş çok güzel düşmüş.
Abi vurdum, ben de vurdum, ben de vurdum, gitmedi.
Hayır. Arkadaş çok güzel düşmüş. Ben yitirmiştim. Yani oraya gidecektim. Düştüm deyince işte oraya gidecektim. Normalde kulede olduğunu biliyordum tabii.
Biz noob değiliz kardeşim, sadece bayağıdır bir oynamıyoruz yani.
Tamam ya, tamam.
Ne oğlum, biz noob değiliz yani, bayağıdır bir oynamadığımız için.
Çok kasıyor yalnız.
Yani kardeşim biz noob değiliz.
Sen noob değilsin oğlum ya.
Abi.
Arkadaşlar sessiz olun arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olun.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Sere mere me. Abi oğlum.
Oğlum ben vuracaktım.
Lan düştüm.
Ya. Abi bildirim geldi arkada.
Allah belanı vermesin.
Seni benim back today.
Adam beni öldürmeye çıkıyordu.
Aa. Aa ben de 20 can ölmedim.
Back to them. Oh, in the world's gonna know your name. Aha arkamdan geliyor.
Seni benim back today.
Abi Allah belanı ya. Arkamdan geldin, görmüştüm.
Show the room. Yeah. Show the room.
Biz de bottuk. Bir botun hikayesini anlatacağım size arkadaşlar.
Bir botun hayatı iyi bir insanla tamamen değişebilir.
Bir bot vardı.
Abi ben bu sloganı çok sevdim ya.
Neyi?
İyi bir insanın hayatı ya bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir. Ama ben uydurmadım. Keşke ben uydursaydım.
Nerede lan bu?
Afgan abi uydurdu.
Düştüm düştüm düştüm, yine düştüm ya. 29 canım kaldı ya.
Bu arada arkadaşlar Photoshop dersleri de olacaktır.
Zıplamıyor.
Bizim bütün şeyleri Photoshop'tan ben yapıyorum. Şu ne deniyor bannerlar.
Lan çıkamıyorum.
Çıkma.
Tamam Bera, senin için çıkmayacağım kankacığım.
Oğlum çık. Ya niye çıkma dedim ben. Pusuyordum oradan. Abi noskop atacağım ben şu bota.
Lan lan lan.
Ya bot değilmiş. Noskop atacaktı sana. Bot değilmiş. <laughs> Seni bot zannettim. Abi. Abi yok böyle bir şey.
Lan.
<laughs> Noskop atacağım. Bak. Scope açmayacağım. Atmayacağım. Açmayacağım. Açmayacağım. Abi ya scope açmadan atacaktım ya.
Lan.
Atsaydım o süper olurdu. Abi ben bu bot diyorum. <laughs> Görmemiş bu da.
29 canım vardı yalnız kanka, söyleyeyim mi? Düşmüştüm çünkü kuleden.
Çok komikti ama.
<laughs>
Aa aa diye bağırdım.
Aa, aa. Abi yine düştüm ya.
Ah ah. Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle.
Benden geldi.
Aksesle gerçek olsun.
Lan bu ne? Bota geçtim, öldüm.
Aksesle gerçek olsun.
Dım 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 dım. Yine biz yendik la işte. Tam da bota geçtim, sana geliyordum.
Siz bittiniz oğlum.
Lan!
Birinci benim tabii ki de yani.
Hep bot oynadığımız için arkadaşlar bakın bot Cihan the Gamer yazıyor. Kanka bu sefer ben site olayım.
Tamam.
Akses'te gerçek olsun.
Evet arkadaşlar, ben burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.